Annem yürüyebiliyorsun artık. Niye ayağa kalkmıyorsun? Hadi. Gel, gel, tut elimden. Tut elimden. Tut elimden. Hoppa. Hadi onu da al. Tamam. Gel. Evet. Bravo. Gel. Ayağa kalkmazsan veremem. Tamam şaka, gel. Gel anneciğim. Another one coming. Hop. Deniz, Deniz, Deniz. Gel. Pat. Diğerleri çok yapacak. Aa. Herkese merhaba. Bugün maalesef evdeyiz. Kahvaltımızı yaptık az evvel. Çamaşırlarımızı attık. Bugün evdeyiz maalesef çünkü hava gerçekten çok kötü. Yağmur yağdı. Yağmıştı ama şimdi durdu. Bugün maalesef evde oturacağız. Aslında başka planım vardı. Deniz'i bir kafe var. Böyle çocukların hem oynayıp hem böyle çizim falan yaptıkları, anladığım kadarıyla öyle web sitelerine baktım sadece. Daha hiç gitmedim daha önce. Evet. Oraya götürecektim Deniz'i. Böyle dedim hem eğleniriz. Başka çocuklar da olur belki dedim orada. Değişik bir kafeymiş. Maalesef gidemedik. Hava çok kötü çünkü. Hava da kötü olunca insanın hiç dışarı çıkası gelmiyor. Sonuçta kapalı yer ama yine de yürüyerek gideceğimiz için biraz sorun. Değil mi? Evet. Değil mi?
Kendini görüyor ya, çok böyle acayip oluyor onun için. Değil mi? Değil mi? Tamam, tamam. Oh. Pamuk. Çamaşırlarımızı yıkıyoruz. Çamaşırlarımızı asacağız bugün. Bugün ne var? Ev günü. Keşke pijama partisi yapsaydık. Ha, ne var orada? Balıklarımız var. Evet. Balıklarımız var orada. Saç baş yine dağınık. Bu arada Deniz galiba diş sancıları çekiyor. Pek uyumuyor gecelere. İlk 2-3 saat iyi bir uyuyor. Ondan sonra mızmızlanmaya başlıyor. Sürekli ağlıyor. Sürekli. Evet. Sürekli ağlıyorsun annem. Dişin mi ağrıyor senin? Diş mi çıkartıyorsun sen? Aşkım. Yapma annem öyle. Ha. İnşallah bir an önce çıkar da bütün dişleri. Yani rahat ederiz. Doğrusu Deniz rahat eder. Benim için çok fazla sorun değil. Nasılsa çalışmıyorum. Hani uykusuz kaldım derdi yok. Ama babamız için bayağı bir problem oluyor. Erken kalkmak zorunda. İzinsiz çalışıyor maalesef. O yüzden biraz problem. Önceden şunları daha iyi yapıyordu. Şimdi mızıkçılık yapmaya başladı. Alıp direkt kapağını açıp içine sokuyor. <laughs> Sen çok mızıkçısın. Evet. Böyle su gelmez ki anneciğim. Şuraya tut. Böyle gelir. En büyük hobimiz Xbox açıp kapatmak. Hatta biraz yönünü değiştirmiştim. Deniz daha ufak da algılayamıyordu o zaman. Xbox'un yönünü biraz değiştirdim ki düğmesine basamasın. Tabii şimdi büyüdüğü için maalesef kaçış yok. Bir şey fark ettim. Hava güzel olmayınca gerçekten böyle insan içine hiçbir şey yapası gelmiyor. Böyle mutsuz mutsuz konuşuyoruz değil mi anneciğim? Bence evet. İnsanın mutluluğunun kaynağının %50'si havadan geliyor.
Ne oldu? Hala açık. Kapat. Onun da hiç tadı yok bugün. Diş çıkartırken tek sevdiğim yönü ne Deniz'in? Hiç ateşi çıkmaz. Maşallah. Hiç çıkmaz ateşi. Onun haricinde sadece geceleri uyumamazlık yapıyor. O kadar. Değil mi? Deniz şimdi uyudu. Şimdi uyudu Deniz. Ben de işlerime dönebilirim. Bulaşıklar var halledilecek. Deniz şu an dişinden dolayı aşırı düşkün bana. Hani buraya 5 dakika bile bırakmak istemiyor.
Deniz yeni uyandı. Abi şimdi çamaşır asmaya gideceğiz. Şurada kurumuş çamaşırlarımız var, nevresimler, onları birazdan katlayacağım. Mecbur böyle komple inmek zorundayım. Benim için bayağı bir zor oluyor. Bu aralarda hanımefendi kemere taktı. Çok tehlikeli biliyorum ama elimden alamıyorum resmen. Ah. Kalabalık ve çamaşır odamız. Bayağı kalabalık. Diğer taraflarını hiç göstermek istemiyorum. Çıkmayacak mısın? Çocuklar gerçekten ağzına sokma kızım. Çok tuhaf şeylerle oynuyorlar. Yani o kadar oyuncak alıyorsunuz ama hiçbiri ilgisini çekmiyor. Ağzına sokma. Bak. Yapma dedikçe yapacaksın biliyorum. Deniz. Şu ağzının kenarında geçen televizyon ünitesine çarptı. Çok kötü oldu. Değil mi anneciğim? Evet. Hadi bebeğim, hadi çıkalım merdiveni. Nevresimlerimizi katlayalım. Bugün bayağı çalışma günü oldu ya. Hava kötü olunca dışarıda çıkamayınca mecbur. Evde durdukça zaten bir evi temizlenecek, evde bir temizlenmesi gereken bir yer çıkıyor yani. Yapacak iş çok evde. O yüzden genelde kaçmayı tercih ediyorum evden.
Şu lastikli çarşaflar benim korkulu rüyam. Hiçbir zaman beceremedim şunları katlamayı. İnternetten o kadar çok seyrettim. Değil mi? Anne hep seyrediyor, hiç beceremiyor ama. Ben de mecbur yatağın üstüne koyup yapıyorum. <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Ay. Uf oldu Deniz. Uf mu oldu Deniz? Hayır kızım, ben onları katladım ama anneciğim ya. Kız bana iki tane iş çıkartıyorsun. Cadı. Dede. Ay. C. C. Hayır. <laughs> Hayır. Yok, onunla şimdi oynamayacağız. Sonra oynarız. Dur. Ne yapıyorduk? Şunları ortada birleştirelim. Tamam. Aa. Dur. Daha yeni uyandın kızım. Niye gözünü kaşıyorsun? Yani daha kısa yolu var bunun biliyorum ama ben beceremediğim için mecbur böyle katlamak zorunda kalıyorum. Ve daha düzgün bir yolu da vardır eminim. Benimki yine biraz yamuk yumuk oluyor. Ben bir yandan video editliyorum. Bir yandan Deniz Hanım beni besliyor. Kendi yemesi gereken şeyleri bana veriyor. Değil mi? Deniz. Vereceğim mi anneye? Hı? Hı? <laughs> Bir tane sen al. Aferin benim güzel kızım. Deniz.
Saat 9'a geliyor. Birazdan Deniz'i yatıracağım. Sanırım uykusu da geldi. Huysuzlanmaya başladı. Değil mi? Evet. Kamerayı açtığım zaman tuhaf bir gülümseme. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay yap. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz. Bye.